Merhaba, bu videoda iki buçuk eksen uygulamalarından On Curve Engraving uygulamasını göstereceğim. On Curve Engraving ile iki boyutlu ve üç boyutlu yazılarımızı yazabilir ya da seçtiğim curve, seçtiğimiz çizgi üzerine takım yolu oluşturabilirim. Bu videoda ben şu kanalı kullanacağım ve şu çizgiyi takip ederek küre bir takımla buraya işlemi gerçekleştireceğim. Bunun için ilk olarak sol üstteki Active Preparation Mode ikonunu kullanarak şu en üstteki sol bir kere tıkladığım zaman beni C A D modülüne alacaktır. Yine burada C A D araçlarının en üstteki üzerine geldiğim zaman açıklamasını yazar. Line by two endpoint, yani iki nokta oluşturarak, iki nokta seçerek çizgi oluşturma. Bir kere sol tık yapıyorum. İki point şeklinde seçiyorum. Sol tarafta bana worknc Start Point, yani ilk başlangıç noktamı seçmemi istiyor. Bunun için şuraya geliyorum. Klavyemin E'ye basılı tutarak yakalıyorum. Hemen karşıya gidip yine aynı şekilde burayı E'ye tutarak yakalıyorum. E'ye basarak yakalıyorum. Bundan sonra benim bu çizgiyi C A M modülüne aktarmam gerekiyor. Bunun için şuradaki üçüncü ikonu kullanabilirim. Move Geometry to C A M. Yine bu, buna bir kere mouse'umla sol tıklıyorum. Sol aşağıda bana Select Entities diyor. Yani unsurunu, unsurlarını seç diyor. Bir kere üstüne basıp yine mouse'umun sağ tuşuyla onaylıyorum. Şuraya açıklamasını girebilirsiniz. Ben kanal yazıyorum ve sağ tarafındaki tiki açık olduğundan emin oluyorum. Çünkü bu bir açık, e, bir kontur, açık bir çizgi. OK diyorum. Şu an çizgimi C A M modülüne aktardı. Yine sol üstten Switch to C A M, e, Switch to C A M Mode butonunu kullanarak tekrar C A M arayüzüne geçiyorum. Toolpath kısmının altındaki boşluğa mouse'umla sağ tıklayıp New Toolpath diyorum. Strateji Type'ın yanındaki kutuya bir kere mouse'umla sol tıkladıktan sonra iki buçuk eksen uygulamalarından On Curve Engraving, yine sağ tarafta görselini ve açıklamasını da görebilmemiz mümkün. OK diyerek onaylıyorum. Takımımı seçmeden önce bu kanalın bir genişliğini ölçelim. Sol alttaki ölçüm cihazını kullanarak bunu yapabilirim. Toolpath'in içinden çıkmadan. Buna bir kere tıklıyorum. Line seçiliyken hemen şu köşeyi mouse'umdan yakalamıyorsa klavyemden E'ye bir kere tıklayıp yine karşıya aynı şekilde tıklayıp bu genişliği ölçebilirim. sekiz. Kapatıyorum Close ile ve Cutter Details kısmına sekizlik bir küre takım oluşturacağım. Type kısmının yanındaki kutuya tıklayıp buradan Ball End, yani küre olduğunu belirtiyorum. Çap değerim sekiz. Ee, OK diyorum. E, Machining Parameters kısmına geçmeden önce e, N C Machine Parameters kısmına devir ilerleme girebilirim. Ben değiştirmeyeceğim. E, ilk olarak curve'ümü seçmem gerekiyor. Sol sağ üstteki Curve Selection altındaki kutuya bir kere tıklayıp buradan curve'ümü seçeceğim.
Yine ben C A D modülünde yapıp buraya aktardığım için hemen burada ismini değiştirdiğim şekilde kanal çıktı. Buna tıklayarak seçiyorum. E, arkasından Curve Machining Z Movement kısmına geleceğim. E, bu da benim e, ne kadarlık bir e, ne kadar dalacağımı gösterecek. Yine bunun altındaki kutuya bir kere tıklıyorum. Ve ilk olarak e, Z of the curve. Evet, curve'üm Z'de. E, number of pass, tekli paso mu çoklu paso mu keseceksin? Ben tekli paso değil, single pass değil, e, çoklu paso keseceğim. Yani multiple passes. Buna basıyorum. E, yine burada machining depth, ne kadarlık bir yer işleyeceksin, ne kadar derinlik işleyeceksin ve Z step şeklinde. Yani ne kadarlık bir adımlarla paso miktarı. Bunların üst tarafında ise yine bu iki buçuk eksen kullanıcı tanımlı olduğu için benim WorkNC'ye belirtmem gerekiyor çizgimin neresinde olduğunu. Yani benim çizgim tabanda olduğu için ikinci seçeneği seçeceğim. Yani Toolpath Finish on the Curve. Yani toolpath'lerimi, takım yollarımı çizgime gelinceye kadar işle. Çizgimin altına inme şeklinde. Sol tarafta da zaten maviler çizgilerim, seçtiğim çizgiler ve kırmızılar oluşacak takım yolları şeklinde açıklaması da var. Yani benim seçeneğim ikincisi. E, Total Machining Depth, yani toplamda ne kadar işleyeceğim. Burası sekizlik olduğu için genişlik. Ben sekizlik küreyle dört milimetre işleyeceğim. Z-step'in ne kadar ne kadar olacak diyor. Yine buna da onda iki, onda iki gireceğim diyorum. Ve OK diyorum. Şimdi bunun ardından hemen Machining Parameters kısmında bu kısım aktif hale geliyor. Yine tıklıyorum. Burada da tek yönlü mü yoksa git gel şeklinde mi olacağını seçebilirim. Ben lace, yani git gel şeklinde tercihimi yapıyorum. OK diyorum. Ee, en sağ taraftan eğer bir stok bırakacaksam stock allowance in Z diyor. Buradan yine seçimimi yapabilirim. Bunların haricinde entry point seçeneğim ile nereden başlayacağım, yani giriş noktamı da seçebilmem mümkün. Cutter movement kısmına da bir göz atalım. Dik bir şekilde doksan derecelik açıyla giriyorum. Bu machining zone'la başlayıp cutter movements'la biten kısımla alakalı ayrıntılı bilgi için toolpath parametreleri videosunda yine izleyebilirsiniz. OK diyorum. Sağ aşağıdaki hesaplama butonuna mouse'umun sağ tuşuyla bir kere tıklayarak e, hesaplamamı gerçekleştiriyorum. Evet, hesaplamamı gerçekleştirdi. Şu kutuya tıklayarak takım yollarını çıkartıyorum ortaya. En alttaki ve köşedeki takım yoluna bir kere tıklayıp şöyle bir kontrolümü yapacağım. Evet, istediğim gibi sağ tıklayıp Simulate diyorum. Şu şekilde karşıdan bakayım. Tel kafes görünümünde. Hızını kısalım ve başlatalım. Yaklaştığım zaman. Evet, bu şekilde şu an işlemi gerçekleştiriyor. Hızlandıracağım ve karşıdan bakacağım.
Birazcık daha hızlandırdığım zaman evet, bu şekilde işlemimi tamamlıyor. Yine katı halden bakacaksak gördüğünüz gibi seçtiğim çizgi üzerinde bu şekilde işlemimi yapıyor. Yine sağ tıklayıp New Toolpath diyorum. Bir önceki seçeneğimle aynı, her şey değişmeden açılıyor. Yine burada Cutter Movements kısmının içine girip buradan e, Extension kısmından Lead in Point, Lead ins ile girişleri, Lead out ile çıkışları ayarlayabilirim. Yine ayrı ayrı verebilirim. Girişten on milim daha fazla, çıkıştan beş milim daha fazla çık tarzında. Ben buraları bu şekilde kullanmadım ama burada da yine seçenekler ya da giriş açıları şeklindeki seçeneklerim mevcut.
Audio Jungle.